Makro define kullanımı. Şimdi ilk başta define'in ne anlama geldiğini açıklayalım. Define bir takım işlemleri tek bir adımda gerçekleştirmeye yarayan küçük kod parçalarımızdır. Programcıya yardımcı olmak amacıyla aynı zamanda tek adımda tanımlanacak bir takım kodların kütüphaneye çağrılmadan çalıştırılmasını sağlayan kodlar oluşturmanızı sağlar. Misal bu örneğimizden yola çıkarsak serbest düşme formülünü burada tanımlamışız. dokuz nokta seksen bir olarak aldığımız zaman yerçekimi kuvvetini yol fonksiyonu içerisine gönderdiğimiz değer, yani kullanıcı tarafından aldığımız değer, bu formüle göre işlem yaptırıldıktan sonra, yani bir bölü iki G T kare'ye göre işlem yaptırıldıktan sonra ekrana yazdırma fonksiyonunu çalıştırıyor. Şurada daha açık bir örneğimiz var. Şimdi P'yi biz tanımlamışız. Herhangi bir eşitlik ifadesi yok. Pi boşluk üç virgül on dört olarak tanımlamışız. Daha sonra alan fonksiyonumuzu burada makro ile kullanmışız. Yani gönderilen değeri pi çarpı r kare işlemi yap. Şimdi pi kaçtı? üç virgül on dörttü. üç virgül on dördü buraya yazdı. Ardından gönderilen değer r. R'yi o zaman buraya yazacak ve bu sayede bize dairenin alan formülü vermiş olacak. Bakın daha sonra yaz deyip printf ile sonucu gösteriyor. Gördüğünüz gibi sonunda da herhangi bir nokta virgül ifadesi yok. Yani programlama diliyle konuştuğum zaman herhangi bir işlemi sonlandırma ifadesi yok. Aklınıza takılan soruları yorum olarak belirtebilirsiniz. Define özelliği ile ilgili merak ettiğiniz bir takım soruları yorum olarak belirtebilirsiniz. Aynı zamanda C programlama ile alakalı diğer soruları da soru cevap nokta bilgius nokta com adresinden bizlere ulaştırabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.